Şimdi hocam <clears throat> birkaç tane örnek verdiniz ve bunların çoğu büyük firmalardan oluşan örneklerdi. İşte Koç grubundan bahsettiniz. Şimdi e, burası bir İç Anadolu bölgesi. Tabii buradaki şirketler e, çok büyük firmalar olmayabiliyor. Daha küçük aile şirketleri oluyor. E, Şimdi bununla alakalı farklar e, nelerdir? E, İç Anadolu'daki aile şirketiyle e, büyük şehirdeki aile şirketi arasındaki fark e, nedir? Yani e, İç Anadolu'daki bir aile şirketi nasıl olmalı? E, Büyük şehirdeki aile şirketini örnek almalı mı? Hangi konuda örnek almalı? E, Bununla alakalı e, bir soru soracağım.
Güzel bir soru. Ee, bunun e, artı ve eksileri var. Yani e, hani bunun akademik ve yönetsel tabiri kültür kodlarıdır. Kültür kodları bizi şekillendirir ve bugünün konusu değildir. Çok yıllara sari bir şekilde bizim karşımıza çıkmıştır. Yani bir Kayserili'nin ticaret ahlakı, Nevşehirli'nin ticaret ahlakıyla Antalya'daki aynı olmayabiliyor. Bir Alman'ın da ticari ahlakı aynı olmadığı gibi Japon'un da ticari ahlakı ve iş yapış şekli aynı olmayabiliyor. İş yapış şekillerimiz biraz farklı ve olaylara yaklaşımımız farklı. Ee, şöyle bir şey, benim gördüğüm en büyük e, meselelerden bir tanesi. Araştırmalar şunu söylüyor. Diyorlar ki takıldığın ya da beraber olduğun beş kişinin ortalaması kadarsın derler. Yani beş çok iyi eğitim almış, çok başarılı bir patronla bir patron meşgale olursa gerek bilgi, gerek bakış açısı, gerek duygu geçiş yapıyor. Ee, bir patron kahvedeyse, bir patron alt seviye arkadaşlarla takılıyorsa onun seviyesini yukarı çekmesi çok zor. Bunun adına da e, biraz biraz vizyon vesaire diyoruz. Yani vizyon meselesi büyük şehirlerde e, benim gördüğüm, yani yanlış ifade olabilir, daha ileride. Neden? Rekabeti orada daha iyi görebiliyorsunuz. Yabancı şirketlerin uygulamalarını daha iyi görebiliyorsunuz. Yani burada organize sanayide bir şirket açıp oradaki insan kaynakları uygulamanızla Maslak'ta e, çok popüler bir gökdelende, hatta her biri uluslararası bir şirkette e, şirketlerle beraber çalışmak, onların yöneticileriyle çalışmak, e, bunlar e, farklı şeyler kazandırıyor size. Özetle şunu söylüyorum. E, öğrenim dediğimiz şey, e, bilgi transferi dediğimiz şey sadece akademik olarak okullarda falan olmuyor. İnsanlar birbirine hem duygularını hem de bilgilerini ve tecrübelerini transfer ediyorlar. Muhtemelen Anadolu'daki insanlar da bir yatırım yaparken bir ahbabına, dostuna, arkadaşına sormuştur, bir tarla aldırtmıştır, bir şey olmuştur falan. Diğer gayri etik konuları e, söylemiyorum. E, Bunun etkisinin çok yüksek olduğunu görüyorum. Anadolu bundan birazcık uzak. Yani bu sadece Orta Anadolu değil, Karadeniz'de de böyle. E, Bu ne bileyim Doğu Anadolu'da da böyle.
Yani oradaki aile algoritması ve İstanbul'daki aile algoritması birbirinden çok farklı. Burada bir aile apartmanında oturmak durumunda kalırken, ki bununla alakalı da çok konu var, girmeyeceğiz. Ama orada farklı yerlerde oturmanın bile aile ilişkilerini etkileyen boyutları var. Özetle yani e, iş adamlarımızın bir şekilde işine kafasını gömdüğü için doğal olarak e, diğer seminer, sosyalleşme, network yapma ki buna sosyal sermaye denir. E, bunlardan mahrum kalmasından kaynaklı e, kapasite belli bir yere kadar gidiyor ama bir yerden sonra işletme onun kapasitesini aşıyor. E, kapasiteyi art, aştıran da müşteri bu arada, kişinin kendisi değil. Ya da pazarın fırsatları. E, bu önemli bir e, boyut gibi görünüyor. E, büyük ölçekli şirketlerde gördüğüm e, bir hikaye anlatayım size. E, çok büyük ölçekli bir şirkette e, bir deneyimimiz oldu. Danışmanlık deneyimi. otuz üç yıl çalışan bir abimiz var. Üretim müdürü. E, ve onunla beraber çalıştık. Ama e, genel müdürle de temasımız oldu. İki de patron var. Patronlar genel müdür unvanını kullanmıyorlar. Eş başkanlar şirkette. E, ve e, şirketlerini annelerinden devralmışlar. E, çok başarılılar. Yani öyle böyle değil. Finansal anlamda ve diğer boyutlarda çok başarılılar. Ben bir gün merak ettim. Dedim ki abi proje bitiyor ama ya dedim bu sizin liderleri ya da patronları bu noktaya getiren şey neydi? Bakın bu bilimsel yaklaşımda da böyledir. Merak etmeniz lazım. Merak ettiğinizde şey oluyor. Dedi ki Kamil Bey ben size bir şey söyleyeyim dedi. on beş yıldır dedi. A kişisi ve B kişi için söylüyorum. İki patron için söylüyorum. Ee, dedi ki bir Temmuz'la on beş Temmuz arasında yoklar. Ve dünyanın çeşitli bölgelerine gidip eğitim alıp geliyorlar ve dünyanın nereye gittiğini okuyarak bize çok güzel prosedürler, talimatlar ve stratejiler ve vizyonlar getiriyorlar. Ve ben on beş yıldır buna şahitim dedi. Yani iş adamlarının gitmesi gereken yerler var. Yani e, bizimkiler köyüne geliyorlar. İş adamı köyüne gelmez. Gelsin ama köyü için, sılah-ı rahim için gelsin. Tatilini burada yapmak için gelmesin. İngiltere'ye gitsin, Kanada'ya gitsin, Singapur'a gitsin. Tamam yani bir müteahhit Singapur'a gitsin mesela. Paranız mı yok abi? Var. Eskiden yoktu ama var. Yani bu, bu mesele dip toplamda altını çizerek söylediğim şey vizyon meselesidir. Bir vizyonla ilgili bir, bir mesele var. Ee, onların artıları var. Ee, artı şu. E, bir önden çıkmanın getirdiği bazı avantajlar var. Takıldığı insanlar ya da çeşitli organizasyonun içerisinde olmanın getirdiği çeşitli beraber hareket etmenin, hareket etmenin getirdiği bazı fırsatlar var ama e, yetişmiş insan kaynağına ulaşmak onlar için çok daha kolay.
Yani siz burada şirketinizi bir genel müdüre, bir üretim müdürüne devretmek istediğinizde yani körler sağırlar birbirlerine ağırlar meselesi olabilir. En fazla akrabanıza güvenmek ya da en fazla oğlunuza güvenmek zorunda kalabilirsiniz. Anadolu'nun gerçeği bu. Yani yetişmiş insan kaynağına, yani insan her ne kadar artist cümleler kullansalar da şu an kaynak olarak değerlendiriliyor ve bu kaynağa ulaşmak önemli bir şey. İşletmeleri işletme yapan kaynaklarken finansal kaynaklar artı insan kaynağı. Bu kaynağa ulaşmayla ilgili bir zafiyet var. Bu doğal akışıyla alakalı. Ama bu ümitsizliğe götürmeli mi? Hayır. Niye X Holding'in Y bilmem neyin Maslak'ta satış ofisi var? Niye temsilcilik ofisini Procter and Gamble geliyor bir yere açıyor? Ya da ne, ne bileyim işte Google bile şirketini buraya taşımazken getirip burada bir şeyler yapıyor, faaliyetini yapıyor. Yani e, oralarda ofis açmak masraf maliyet değil aslında. Yani Singapur'da ofis açmanız gerekiyorsa açacaksınız. İstanbul'da ofis açmanız gerekiyorsa açacaksınız ki bizim için İstanbul çok önemli bir boyut. İstanbul'a uzak olmak, ticarete uzak olmak, rekabete uzak olmak demek. Benim yorumum bu. Gidip gelmekle olmaz bu işler. Yani orada oranın havasını teneffüs edip fırsatları orada görmek, fuarlara katılmak, e, yani oranın vizyonuyla yoğrulmak başka bir şey. E, bence e, önemli boyutlardan bir tanesi de bu. Yine tabii ki var ama hani burada bir virgül koymak zorundayım. E, saati ve şeyi yönetmek için zamanı.
Ee, hocam bir kitaptan bahsettiniz. Ee, Veliaht Liderlik başlığı adında bir kitap yayınlamışsınız.
Şundan mı acaba?
Evet, öncelikle hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hocam neden böyle bir kitap yazdınız? Bunun aile şirketlerine e, faydası e, ne olacak?
E, gerçek düşüncem şu. Gerçek düşüncem. Hiç e, Batı'nın uydurma cümleleriyle falan değil. E, Türkiye'nin bir gerçeği var. Türkiye'nin gerçeği aile mefhumu ve birçok noktada yara almaya başladı. Ortaklıkta da aile işletmesi diye tarif ettiğimiz taraf yara almaya başladı. Bunun birçok nedeni var. Ee, bir kere e, şöyle bir algı yanılgısı var iş adamlarında. Yani ben çocuğumu e, iyi bir okulda okutayım, biraz da İngilizce öğrensin. Hatta benim yapamadığım ihracatı falan yapsın, ithalatı falan. Bir işi büyütürüz diye bakıyorlar. Diploma işe yaramıyor arkadaşlar. Yani diplomanın e, aile işletmesinde yani çok bir işe yaramadığını iddia edebilirim size. Yani yarayan varsa parmak kaldırabilir. Çok bir işe yaramıyor. Hatta bazen eksi yazıyor. Eğer kuzenleriniz falan okuyamadıysa eksi yazıyor. Diploma. Yani bizim memlekette böyle bir hikaye var. Ee, onların da işletme fakültelerinde ya da M B A okullarında, ki ders veren birisi olarak söylüyorum size, anlat, anlatılan şeylere şahit olduğu şeyler, vakalar çoğu Batı menşeli.
E, yani ben geçilecek birçok merdiveni geçmeye çalıştım. Hala eğitime devam ediyorum. E, bir liderin patronu ya da babasını, eğer patron babasıysa nasıl yöneteceğine dair bir algoritma, bir teknik görmedim. Yani çoğu liderlik vakaları, yani bir kurumsal ölçekli şirket var. Sen de yönetici olman lazım orada. Bu arada dünyada kurulan kapital sistem böyle. Kapitalizmin bir sonuçtur bu. Patronlar vardır ve çalışanlar vardır. Fıkra bu kadar. Çalışanlar kendi içerisinde alt düzey çalışan, orta ve üst düzey çalışan diye ayrılır. Genel müdür dahi olsa ve çalışandır. Burada hemfikir olmamız lazım. Ee, yani onlara öğretilerle e, patron çocuğuna öğretilmesi gereken aynı şey değil. Ee, bunun örneğini nerede görürsünüz? Kitap okuduğunuzda anlarsınız. Ee, Selçuklu'da Lal şey, Atabeklik sistemi var. Ee, Atabeklik sisteminin nasıl çalıştığını anladığınızda Selçuklu'nun nasıl e, kuşaktan kuşağa geçtiğini anlayabiliyorsunuz. Ya da Osmanlı'da lalalık diye bir sistem var. Ee, ve bu lalalık sistemi e, o kadar güzel çalışmış ki bir yere kadar, kafes sistemine kadar. Ta ki padişahlar e, kafes dediğimiz artık e, bir saraya gidip orada hayatını geçirmeye başladığı, başlayana kadar lalalık sistemi çok aktif çalışmış. Fatih Sultan Mehmet dahil olmak üzere. Yani burada bir akıl hocalığı meselesi var. Yani Fatih'in şeyi yetersiz miydi? Hani bilgisi, bildiği dil yetersiz miydi? Ama ona birisinin hocalık yapması önemli. Ee, özetle e, kitaplardan okuyarak lider ya da patron olamayacağınıza göre, e, deneyimlerinizi de elde edemediğinize göre, açalım burayı. E, yine bu konuyla alakalı patron çocuklarımızın e, çoğu, ki patronların algı yanılgısı bence. E, akıllı olanlar bunu pek yapmıyor. Diğerleri akılsız demiyorum. E, mezun olduktan sonra doğrudan şirkette çocuğu çalıştırmaya başlıyorlar. Bu çok yanlış. Çünkü yöneticilik e, bir tedrisattır. Yönetilmeyen yönetmeyi öğrenemez. E, sadece üç beş tane LinkedIn cümlesiyle, Instagram'dan otuz saniyelerle yönetici falan olamazsınız arkadaşlar. Hele üst düzey yönetici hiç olamazsınız. Yani e, bir şekilde uygulamada sizi iyi yöneten bir yöneticinin altında iyi şeyler öğrenebiliyorsunuz. Çok nadirdir. Yani yönetilmeyen adamın iyi bir yönetici olması. Girişimci olur, tüccar olur. Ama birçok problem yöneticiliği bilmemekten kaynaklı. Ve o kişi başka şirkette çalışmadığı için e, sanki aile şirketine gelmek bir fırsatmış gibi diye değerlendirip aslında onun bir dezavantaj olduğunu kırk yaşına geldiğinde daha iyi anlıyor. Çünkü başka insanlarla ilişkileri belki yeterince bilmiyor olabilir. Kadın erkek ilişkilerini bir erkek lisesinde okuduysa, İmam Hatip'te okuduysa bilmiyor olabilir. Fakat siz bir kadını yönetmeyi öğrenebilmeniz lazım. Ya bizde kadın çalışmaz diyemezsiniz. Ama gittiğinizde görürsünüz bir kadınla nasıl çalışıldığını. Bir kadının beyninin nasıl çalıştığını anlamanız gerekiyor. Ya da bir kadın yöneticiniz varsa onu nasıl ikna edeceğinizi, duyguları nasıl yöneteceğinizi, biz erkeklerin algoritması biraz lineer çalışır, öyleyse böyle diye. O iş öyle olmaz. Ee, yani yöneticiliği görmemiş olmalarının getirdiği bir dezavantaj var. Ee, ve bunu gidip de bir yerlerde göremeyeceklerine göre işte biraz deneyim transferi, biraz bakış açısı aktarımıyla e, belki bir katkı sağlar diye e, ben böyle bir makale, şey kitabı kaleme aldım. Dediğim gibi bu bir tekamül, şey devam edecek. Belki kitap dediğim gibi iki bin otuza geldiğimizde üç yüz sayfalık bir kitap olacak ki okuduğunuz kitapların çoğu öyledir. İlk çıktığında belki şu kadar falan bir şeydi. Ee, özetle onların neye dikkat etmesi gerektiğini, e, ne tür uygulamaların olduğunu e, böyle öz bir şekilde vermeye çalıştım ben. Okuyana faydası olur. E, okumayana da okumasını arzu ederiz, tavsiye ederiz.